Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere en doğru ve güncel transfer haberlerini sunacağım. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Transfer haberlerimize Beşiktaş'tan başlıyoruz. Kariyerinin son yılında Beşiktaş'ta forma giymek istediğini Beşiktaş yönetimine bildiren Quaresma, Beşiktaş'tan gelecek haberi bekliyordu. Beşiktaş ise Quaresma konusundaki kararını net bir şekilde verdi. Beşiktaş yönetimi Quaresma'nın bu talebi için Quaresma değerlidir. Ancak bir yıl oynamamış kırk yaşında bir oyuncunun adının transfer döneminde Beşiktaş'la anılması yanlıştır yanıtı verildi. Beşiktaş'ta Gedson Fernandes kesin olarak takımdan ayrılmak istiyor. Beşiktaş'ın özellikle iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun ikinci yarısında performansını gözle görülür ölçüde yükselten yıldız oyuncusu Gedson Fernandes bu yaz transfer döneminde kesin olarak takımdan ayrılmak istiyor. Portekizli orta sahanın takımda kalmasını isteyen Şenol Güneş oyuncusunun ikna edilmesini istiyor. Ancak Gedson önümüzdeki sezon Avrupa'nın önde gelen ekiplerinden birisinde oynamayı kafasına koydu. Özellikle İtalyan takımlarından büyük bir ilgi gören yirmi dört yaşındaki oyuncu önümüzdeki sezon Beşiktaş'ta kalmayı düşünmüyor. Beşiktaş'ta ön libero adayları için hazırlanan liste her geçen gün kabarıyor. Son olarak gündeme Fransız ekibi Nice'in formasını giyen Alexis Beka Beka geldi. yirmi iki yaşındaki ön libero için Beşiktaş dışında birçok takımın devrede olduğu öne sürüldü. Nice ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan Beka Beka için fiyat sorulacak. Ancak bu transferin maliyet nedeniyle gerçekleşme ihtimalinin bir hayli zor olduğu öğrenildi. Galatasaray Talisca haberlerinden sonra Anderson Talisca konuk olduğu programda Türkiye transferi hakkında açıklama yaptı. Talisca, dünyanın en iyi taraftarına sahip takımın Beşiktaş olduğunu ifade etti. Benim ve orada oynayanlar için onlar dünyanın en iyisi diyen Talisca, Beşiktaş'ı ve taraftarını unutamadığını da ekledi. Sarı kırmızılı ekip bir başka orta saha için bonservisi Paris Saint-Germain'de bulunan Arjantinli futbolcu Leandro Paredes'i takibe almıştı. Bunun yanında Galatasaray'ın bu transfer için gözden çıkardığı rakam ortaya çıktı. Paredes için beş milyon euro bonservisin gözden çıkarıldığı da belirlendi. P S G ile bir senelik kontratı kalan Paredes konusunda Galatasaray'ın elinin güçlü olduğu belirtildi. P S G'den takım arkadaşı ve vatandaşına sezon içinde olumlu referanslar veren Icardi'nin Paredes'in ikna edilmesinde etkili olduğu belirtildi. Sarı Kırmızılıların Paredes konusunda olumlu adımlar atması vatandaşı Icardi için de iyimser bir hava oluşmasını sağladı. Galatasaray'ın en önemli santrafor hedeflerinden biri de Duvan Zapata. Kulübü Atalanta'dan ayrılmaya hazırlanan otuz iki yaşındaki santraforun bonservisi için İtalya'da bazı görüşmeler yapılacak. Hem Atalanta hem de Zapata'nın ortaya koyacağı mali talepler bu transferin kaderini belirleyecek. Zapata bu sezon forma giydiği yirmi yedi maçta iki gol attı ve dört asist yaptı. Sarı lacivertliler sezon başında beş yüz bin euro bedelle Göztepe'den kiraladığı İrfan Can Eğribayat'ın satın alma opsiyonunun kullandığını açıkladı. Fenerbahçe bu transfer için İzmir ekibine bir nokta iki milyon euro ödeyecek. Fenerbahçe'de Arda Güler ile ilgili haberler bitmek bilmiyor. Son olarak Hollanda devi Ajax'ın Arda Güler transferinden vazgeçtiği öğrenildi. Arda'nın babasının transfer sürecindeki tutumu ve sürekli farklı taleplerde bulunması nedeniyle transferde geri adım attığı bildirildi. Liverpool'un da aynı düşüncede olduğu bilgisine ulaşıldı. Arda'nın iki bin yirmi beşte bitecek sözleşmesinde on yedi buçuk milyon euro serbest kalma bedeli bulunuyor. on sekiz yaşındaki futbolcuyu birçok takım istiyor.
Şu ana kadar gündeme gelen kulüpler Ajax, Benfica, Napoli, Leipzig, P S G, Bayern Münih, Liverpool, Newcastle United, Borussia Dortmund, Arsenal ve Tottenham olmuştu. Arda'nın bu süreçte parayı ikinci plana atıp kariyerini düşünerek gelişimine devam edeceği ve daha büyük bir yıldıza dönüşebileceği bir takımı seçeceği bildirildi. Dzeko, Sarı lacivertlilerin önerdiği şartları büyük ölçüde kabul etti. Sözleşme detayları konusunda sadece küçük pürüzler söz konusu. Bosnalı yıldız Fenerbahçeli olmaya artık çok yakın. Ancak Dzeko'nun Kanarya'dan tek ve özel bir isteği var. Dünyaca ünlü oyuncu sözleşme detaylarından Fenerbahçe'nin projesini önemsiyor. Kariyer finalinde hem Avrupa'da hem de bulunduğu ligde adından söz ettirmek, yani şampiyonluk yaşamak isteyen tecrübeli golcü bu nedenle kendisinin dışında yapılacak diğer transferleri de önemsiyor. Güçlü bir kadro yapılanmasının içerisinde yer almak istiyor. Evet, videomuz buraya kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.